Cumhuriyet Halk Partisi otuz yedinci Olağan Kurultayı tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de özel yayınımızı tüm hızıyla sürdürüyoruz. Şu an yanımda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Gürsel Tekin var. Hoş geldiniz Sayın Tekin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Öncelikle nasılsınız? Onu soralım.
Çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Bir yorgunluk seziyorum sanki.
E olur tabii, yani özellikle son bir haftadır e, Türkiye'nin dört bir yanında gelen partili arkadaşlarımızla sohbetler, misafir etmek tabii doğal olarak da e, biraz bir hafif ama güzel yorgunluk yani.
Evet. Kurultayın ikinci günü bugün.
Evet.
E, dün yaşananlardan biraz bahsedelim. E, ilk, ilk olarak ilk defa böyle bir kurultay e, oluyor pandemi döneminde. İşte kısıtlı girişler var, basın bölümü ayrı, e, delege bölümü ayrı. Girişler e, hiç misafir kesinlikle alınmıyor. Sizce e, bu kurultayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Önceden tabii on binler, yirmi binler katılırdı. İşte sloganlar, tezahüratlar olurdu.
Evet, e, Türkiye'de çok partili sisteme geçtiğimiz tarihten itibaren dört yüz yirmi parti kurulmuş. E, tabii doğal olarak bunların elli üç tanesi tek başına ve zaman zaman e, koalisyonlarla ülkeyi yönetmiş. E, şu anda hayatını sürdüren tek parti var, o da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi bugün de olacak, bin yıl sonra da olacaktır. E, haklı olarak tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayları basın, medya, partiye oy veren vermeyen herkesin ilgi odağında oluyor. Bu olmaması mümkün değil.
Evet.
Ama tabii e, maalesef bu pandeminin yaratmış olduğu sorundan dolayı e, ilk kez e, bu böyle bir e, seyircisiz bir kurultay yapıyoruz. Bunu biraz şeye benzetiyorum, sabahleyin de arkadaşıma söyledim. Peynirsiz tosta benzedi biraz.
Evet.
Ama ne yapalım, e, maalesef böyle bir durum. İnşallah önümüzdeki durumda bu Türkiye ve dünya e, bu pandemi belasından kurtulursa hepimiz normal hayatımıza kavuşmuş olacağız ve Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki kurultayda baş, Cumhurbaşkanı, Başbakanıyla bir kurultay yapmış olur.
İktidar kurultayı e, deniliyor bu kurultay için. E, yani ülkede çok büyük sorunlarımız var. Maalesef işte kadın cinayetleri, bunu üzülerek söylüyorum. E, ekonomiye, işsizlik e, had safhada. E, bir çare Cumhuriyet Halk Partisi mi? Yani e, vatandaşlar için Cumhuriyet Halk Partisi bir umut olacak mıdır sizce önümüzdeki seçimde?
Kesinlikle çare Cumhuriyet Halk Partisi. Nedeni şu. Birincisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on beş yılında hazırlamış olduğu e, Türkiye ile ilgili projelerine baktığımızda bu projeler ancak Türkiye'yi kurtarabilir. Gerek iç politikadaki sıkıntılar, ekonomik sıkıntı, sosyal sorunlar, siyasal sorunlar, aklınıza gelebilecek bir dünya kadar sorun birikmiş ve e, bu sorunu yaratanlar da bugün bu iktidarı yönetiyorlar.
Hı hı.
Çünkü takdir edersiniz ki sorunları yaratanların sorunları çözme şansı yoktur.
Evet.
Dünyanın her yerinde böyledir. Efendim bekleyiverelim. Hatta zaman zaman yerel seçimden sonra ilk kez bir Cumhuriyet Halk Partili olarak ben erken seçim istedim. Benim dışımda erken seçim isteyen de olmadı. Partililerimiz de istemedi. Şaşırdım. Sokağa iniyorsunuz.
TÜİK verilerine göre, bakın devletin verilerine göre beş buçuk milyon işsiz var. Bana göre sekiz milyon, daha fazla.
Çok büyük bir rakam. Evet.
beş buçuk yani. seksen üç milyon nüfusunuz var, beş buçuk milyon insan işsiz. Esnaf perişan. iki bin on yedi ile iki bin on dokuz arasında sekiz yüz bin vatandaş kepenk kapatmış. Yeni iş yerleri açılmamış, yeni fabrikalar açılmamış. Tarımın geldiği durum belli. E dış politikadaki çıkmazlara bakın. yirmi bir milyon beş yüz bin icralık dosya var. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğunuzda Allah Allah nesi iyi olacak bekleyelim. Yani bir tanesi mesela iktidarda bir yönetici çıksın desin ki ya Gürsel Tekin kendine dert edinme kardeşim.
Evet.
beş buçuk milyon işsizimiz iki bin yirmide dört milyona inecek. iki bin yirmi üçte bu da yok.
Yok.
yirmi bir milyon beş yüz bin icralık dosyamız on bine inecek, on milyona inecek deme şansınız var mı? Yok. E ne veriyorsunuz bize? Hayal veriyorsunuz. Ne veriyorsunuz bize? Korku veriyorsunuz. İşte efendime söyleyeyim Ayasofya'yı tartıştırırım. Onu da neyi tartıştırırsanız tartıştırın, sokakta bu iktidarın kredisi bitmiştir. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir öz eleştiri yapmak zorundayız. Yani sadece böyle kurultaylarda cici şirin laflar söyledik gitti olmaz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin çok iyi ürününüz olabilir. Çok iyi ürününüzü pazarlayamıyorsanız o zaman sorun var.
Evet.
Bakın bugün uluslararası bir zincir, bir gıda köfteci söyleyeyim. Dünyanın her yerinde köfte satan bir önemli bir firmadır. Şeye ismini vermek istemiyorum. O köftesindeki et oranı yüzde yirmi. E kardeşim Sultanahmet köftesi yüzde doksan et.
Evet.
Kim daha çok satıyor? Sorun köftede değil, sorun pazarlamada. Cumhuriyet Halk Partisi kardeşim sokağa çıkacak. Sadece seçimden seçime sokağa çıkma hastalığından biz vazgeçmeliyiz.
Ben de bir öz eleştiri yapmak istiyorum o zaman.
Tabii ki.
Ee, bizler de görüyoruz, sokaklara dolaşıyoruz, vatandaşlarla e, konuşuyoruz. Böyle bir eleştiri var C H P'ye, evet. İşte neden sadece seçim, sizin dediğiniz gibi, sizin dediğinizi tekrarlayayım.
Çok haklı. Çok haklı.
Ee, sadece seçimden seçime geliniyor. İşte atıyorum daha bir köye, yani sadece seçimde gidiliyor. Seçimden bir hafta önce, bir ay önce gidiliyor. Yani artık sürekli her gün yerelde de C H P e, iktidarı oldu artık. E, yani sadece halkla, vatandaşla konuşmak, birebir konuşmak daha etkili değil mi?
Çok kesinlikle bakın e, iki bin on beş yılından itibaren genel merkezdeki görevim bittikten sonra seksen altı bin kilometre yol dolaştım halkın otobüsüyle. seksen altı bu ne demektir?
Evet.
Dünyayı iki kez dolaşmışım demektir. Ne zaman gittim çoğunlukla? Seçimin olmadığı dönemlerde. Seçim dönemi gittiğiniz zaman e, iletişim de kuramıyorsunuz. Haklı olarak vatandaş diyor ki ya, ya seçimden seçime bana geliyor. Bunu biz kırmalıyız. Bugün gitmeliyiz. Eğer bugün ekerseniz Şuna emin olun, seçim günü hiç gitmenize gerek yok.
Evet.
O ahali ne yapacağını bilir.
Değil mi?
Vatandaş çok bilinçli. Vatandaş siyasetçinin çok çok önünde. Çok şükür bu Türkiye açısından büyük bir avantaj. E gelin bu avantajı kullanalım. Vatandaşla derdimizi, projelerimizi, meramımızı anlatalım. E bekleyelim seçime dokuza beş kala. Gitme o zaman kardeşim. Efendim basın medya bizi vermeyi versin kardeşim. Boş versen ne yapacaksın basını medya?
Birebir sohbet etmek daha iyi.
Evet yani altmışlarda, elli dokuzlarda, altmış birlerde basın medya mı vardı? Giydi herkes çizmesini. Türkiye'yi dolaştı. Bunu yap- yaptığımız zaman şuna emin olun ve bu seçimlerde büyük bir devrim yaptık. Ben İstanbul'da il başkanlığı yapmış bir insanım, ilçe başkanlığı yaptım.
Evet, biliyorum.
Her kademede görev yaptım. Belli bölgelerde İstanbul'da otobüsümüz giremezken yüzde kırk beş oy aldık. Yüzde elli altı oy aldık devrim niteliğinde. O zaman demek ki seçmende bir sıkıntı yok. Hiç kimse kusuruma bakmasın. Şimdi sıra sizde kardeşim.
Biraz öz eleştiri yapmak lazım. Evet.
Eğer görevinizi yaparsanız, her ne kadar akşamları böyle yüksek, yüksek tonda televizyoncular, gazeteciler, sözde kendisine bilim insanları tasnif etse de efendim bu kadar solcu var, bu kadar sağcı var. Yok kardeşim. Herkes tıpkı o televizyonlarda akıl verenler gibi çocuğunu iyi okutmak istiyor. İyi yaşamak istiyor. Tatile gitmek istiyor. İnsanca yaşamak istiyor. Özgürlükler içinde yaşamak istiyor. Bu kardeşim.
Evet.
Ve herkesin siyasal düşüncesine de saygı gösterecek bir davranışı göstermek zorundayız. Dilimizi kullanırken onu incitecek, duygularını incitecek bir cümle kullanmamalıyız. Hepimiz insanız. Duygularımızla yaşıyoruz. Zaman zaman arkadaşlarımız gelişi güzel konuşuyorlar. Gelişi güzel konuşmaktan da vazgeçeceğiz.
Ee, o sert dil kaybetti. Yerel seçimlerde bizzat gördük. Ee, o sert dil kaybetti. Aslında sevgi dili kazandı.
Kesinlikle.
Birleştirici bir dil kazandı.
Kesinlikle.
C- Cumhuriyet Halk Partisi yerelde hep bunu sürdürdü. Sevgi dili. Ee, hep
Bakın iki tane örnek verin. Ben e, Evren döneminde bittikten sonra Gençlik Kolu Başkanıydım. Tehdit etti. Tehdit ederseniz vatandaşı karşında bulursunuz. Vatandaş gitti Özal'ı seçti. Özal seçildi, belediyeleri tehdit etti. Dedi ki efendim eli kolu belediye başkanı görmek istemez. Al dedi bütün yerleri C H P'yi seçtirdi. Şimdi Sayın Erdoğan çıktı, beka meselesi. Ne beka meselesi? Sen kimsin beka meselesi kardeşim? Ne oldu yani? Ekrem İmamoğlu, efendime söyle Mansur Yavaş hangi bekayı yaratabilir?
Ya sonuçta belediye ya.
Evet.
Nasıl bir kaymakamlık kurumsa, valilik bir kurumsa, belediye de devletin bir kurumu. Burada nereden beka aratacak? Çalmayacaklar, çırpmayacaklar. Ne dedi Sayın Erdoğan? Biz İstanbul'u kaybedersek Türkiye'yi kaybederiz.
Türkiye'yi kaybederiz.
Çok haklı demişti. Çünkü İstanbul siyasetin besleme merkezi haline gelmiş.
Ki sizin de eviniz diyebiliriz İstanbul için.
Efendim ya oradaki çalıntılar, imar rantları, yani zaman olsa da saatlerce anlatsam.
Kesinlikle. Son olarak şunu sormak.
Ondan sonra ne yaparlar biliyor musun? Bu da Orta Doğu coğrafyasında da öyledir. Her türlü yolsuzluğun ve pisliğe bulaşırlar. Sonra buna bir kılıf ararlar. Kılıf nedir? En duygusal alanımız nedir? Din, iman.
Evet.
Sonra vatanseverlik. Yesinler sizin vatanseverliğinizi ya.
Evet.
Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyeceksiniz, sonra vatan diyeceksiniz ya.
Son olarak şunu sormak istiyorum. İktidar, evet, iktidar olunacak, olacağız diyorsunuz. Ee, şimdi kurultayın olmalıyız, olmalıyız diyorsunuz ve öz eleştiri de yaptınız.
Olmalıyız.
Bu çok güzel bir şey. İşte nasıl e, iktidar olabileceğimizi olabileceğinizi anlattınız. Son olarak şunu sormuyorum, soruyorum. E, bugün kurultayın ikinci günündeyiz ve e, bir parti meclisi listesi olacak. Sonra ardından Genel Başkan Kılıçdaroğlu bir M Y K listesi olacak ve iktidar olun, olduğunda, e, bir erken seçim olduğunda e, bu liste ülkeyi yönetecek. Yani bir bakanlar kurulu çıkacak belki de bu listeden. E, sizce bu liste nasıl olmalı?
E, bu liste e, Şampiyonlar Ligi listesi olması lazım.
Kesinlikle. Bu kadar mı diyorsunuz?
Evet.
Şamp o da e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun göstereceği liste adaylara ve de delegelere.
Bu listenin bir başka özelliği de olacak. Bu sistem, yani önümüze dayatılan bu ucube sisteme göre olması lazım. Bu ne demek istiyorum? Ya futbol takımı gibi düşün. Sahada on bir tane şeyiniz var. Futbolcunuz var. İşte biri sağ bekte, biri sol bekte, biri orta sahada. Yani her alanda e, mücadele edebilecek bir kadroya ihtiyacınız var.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Tekin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Evet sayın seyirciler, C H P İstanbul Milletvekili Sayın Gürsel Tekin'i ağırladık. Kurultay yayınımız e, tüm hızıyla devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın.